Selam millet. <clears throat> Bugün biraz daha random, uzun zamandır görmediğiniz tanklarla şöyle karışık bir ortaya karışık bir sepet atayım dedim. Dün bildiğiniz gibi şey yapmıştım. Diriliş modunu yapmıştım. Bugün araya ortaya bir karışık yapayım. Diriliş modunu bu arada biraz daha fazla görebilirsiniz. Çok fazla video kaydettim çünkü onunla ilgili. Araya onları serpiştireceğim. Hiç video olmamasından iyidir. Keyifli, güzel, uzun maçlar, uzun sohbetler yaparız. Şimdi ilk maçımız IS-4'te burada takipçilerimden Emir'le beraber oynuyorum. Bir süre bir akşam beraber maç atmıştık. Değişik bir maç çıktı, sizlere göstermek istedim. IS-4 bundan sonra 183 var. Ondan sonra da bir FV4202 vardı galiba. IS-4 benim ağır tank sınıfında oldukça beğendiğim bir tank. Bildiğiniz gibi genelde birçok videoda söylüyorum. Artık eskisi gibi değil, eskiden IS-4 IS-7 arasında kalma durumları vardı ama artık net bir şekilde söyleyebilirim abi. IS-4 IS-7'den bir tık daha üstün bir tank. Gerek topu olsun, gerek yan zırhı olsun. Yani ikisi de zırhlı ama IS-4 işi bilen adamın elinde IS-4 daha tehlikeli bir tank arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Hatta ben artık birçok ilk gidenlere ben genelde uzun zamandır, ben de değil herkes IS-7'i tavsiye ediyordu. İlk IS-7'ye git, ilk IS-7'ye git diye. Artık tavsiyem IS-4 arkadaşlar. İlk gidecek kişiye ben genelde IS-4'ü öneririm. Ağır tankta oyunu daha iyi öğrensin diye. Çünkü abuk subuk IS-7 gibi bu da sektirebiliyor. Yan zırhından olsun, kıçından başından olsun ve topu da daha etkili. Daha etkili derken daha fazla vurmuyor arkadaşlar. Daha isabetli, daha DPM daha yüksek bir topu var. Bu yüzden IS-4 benim hala oynamaktan keyif aldığım yavaş tank olarak, yavaş ağır tank olarak sevdiğim, saydığım, hürmet gösterdiğim, elini öptüğüm bir tanktır IS-4. Sizlere de tavsiye ederim. Bu maçta geldik, sağ taraftan gittik. Bildiğiniz gibi genelde altında çok hızlı bir tank varsa ben bu haritada sol tarafı noktayı kullanıyorum. Ama ağır tank böyle IS-4 gibi pozisyon değiştirebileceğinizin zor olduğu tanklarda tabii ki takımımla beraber takıma daha fazla destek olabilmek için bu taraftan geliyorum. Soldan gitsem çok alakasız bir şey olacaktı. Ne snipe yapabilecektim ne takıma destek verebilecektim. Ama altında hızlı bir tank varsa sol taraftan da takıma destek verip gerektiği yerde de bu tarafa hızlı bir şekilde gelebiliyorsunuz. Ama bu tarz tanklarla, bu tarz oturaklı, ağır, yavaş tanklarla maçın başında takımınıza destek vermeniz, damage'i kendi üzerinize almanız, atışları kendi üzerinize sektirmeniz çok önemli. Bu yüzden bu tarz durumlarda fanteziye kaçmayın arkadaşlar. Şimdi bu tarafa geldik. Takımımdan birkaç kişi en soldan gidip bütün takımın dikkatini dağıttı. Burada şurada bir 183 atış sektiriyorum. Gördüğünüz gibi 30 derecelik açı. Her zaman bahsediyordum. IS-4'te bu açı abi. Çok atışı sektirirsiniz. Tamam adam IS-4 demişim. 183 çok ciddi nişan alsaydı, çok ciddi bekleseydi, tam istediği noktaya atsaydı delerdi. Ona bir şey demiyorum zaten. O tarz pozisyonlarda çoğu tank denilir. Ama bu tarz IS-4'lerle bu açıları verdiğiniz zaman snapshotların çoğunu sektirirsiniz. Anlık atışların çoğunu sektirirsiniz arkadaşlar. Şimdi buraya geldik. Maç 3-0 durumuna geldi. Gördüğünüz gibi bizim sol taraftan giden basan tanklarımız bir anda bütün rakibin dikkatini üzerine çektiği için hepsi hoppala dönüp onları aldılar. Aralarından çekemedi bizimkiler de.
Ne oldu? Maç 3-0 durumuna geldi. Biz geldik burada ama fazla da basamıyoruz çünkü bizim takip diğer intihar eden arkadaşlarımız can puanlarını azaltamadılar rakibin. Bu yüzden de Emir de burada benle beraber geldi ama yapacak bir şey yok. IS'li arkasına geçti. Önünde MX'lerle 120 var. Çok kötü bir duruma düştük. Ben burada can puanımı korumaya çalışıyorum. Bir yandan da Emir'e yardım etmeye çalışıyorum. 183'e vurdum bir tane ama 6-1 durumuna geldi maç gördüğünüz gibi. Takımım gerçekten Emir haricinde hiçbir varlık gösteremediler. Soldan bir sürpriz yapalım dediler. Bir anda sürprize uğradılar. Yani sürpriz olmadı. Bize sürpriz oldu açıkçası. 2977 hasardayım. Artık bir anda ne zaman tecavüz edeceğim bunu bekliyorum şu anda. Tek amacım ölene kadar yapabileceğim hasarı yapmak burada. Bu tarz durumlarda arkanıza geçmeye çalışan tank varsa komple arkanızı döndürmeyin arkadaşlar. Bir tanktan önünüze vereceğim diye birçok tanktan yiyebilirsiniz. Bakın burada ne kadar dönsem de pozisyonumu tekrardan aldım. Üzerime atlıyor artık hepsi. Burada MX-50, MX demişim. Foh'u bir araya şey yaptım. Foh bana bir şey yapamıyor. Açı vermeye çalışıyorum ama hangi birine açı vereceksin artık? Bu dakikadan sonra açı verebileceğin tank kalmadı. Herkes sağında solunda. Ona rağmen ben IS-4 olmam sayesinde yine burada bayağı bir atış sektirdim farkındaysanız. Şu an 1890 yazıyor. 2290 oldu. Bir atış daha yaptım. Yapabileceğimiz bu. IS-4'te yine de 4700 neredeyse 5K'ya yakın hasarı böyle bir maçta vermiş olduk. Bakalım neler yapmışız. 4693 hasar. Takımda maalesef herhangi bir etki yaratamadığı için bu. Şimdi 183 bayağıdır oynamıyordum abi. Yani gerçekten bayağıdır oynamıyordum 183'ü. Dedim bir oynayayım, bir bakayım ne var ne yok. Hala vurabiliyor mu? Hala inletebiliyor mu? Hala iş görür mü? 183'ün böyle belirli bir kitlesi var. Gerçekten ona aşık bir kitle var. Kodumu oturtuyor diyen, onu isteyen bir kitle. Bu kitle hala 183 seviyor. Bunun haricinde her tankla oynayan, her tankın tadına bakmak isteyen, arada böyle girip zevkine bir tankı daha fazla oynamak isteyen de bir kitle var. O kitle 183'ten artık biraz soğudu. Ben o kitleden bir tanesiyim abi. Attığını vurmuyor. Dağılımı kötü. Hareket kabiliyeti kötü. Bir saat nişan alıyorsun, atıyorsun, saçma sapan yere gidiyor. Hareket kabiliyetinin ağzına sıçmışlar. Yani beğenmiyorum artık abi 183'ü. Net bir şekilde söyleyebilirim. Artık 183'ü beğenmiyorum. Eskiden çok beğeniyordum. Gerçekten beğeniyordum. Ben saatlerce 183 oynamışlığım var. Ne kadar bunları videoda yansıtmasam da sizlere. Bilmiyorum, o zamanlar yansıtıyor muydum? Belki de gösteriyordum. Şu an hatırlayamadım. Bayağı bir vakit geçtiği için üzerinden. Artık beğenmiyorum abi. Net bir şekilde söyleyebilirim. Tamam, denk getirdiğiniz zaman o atış o adama gittiği zaman oturtuyor gerçekten. Rakibini allak bullak ediyor böyle zihnine böyle. Başından yemiş oluyor böyle. Ne oldu lan? Kim vurdu abi bana?
Ne oluyor? Canım 200 kaldı, 300 kaldı. Diyor adam bunu. Ama işte bir tane atış yapıyorsun. Bir saat nişan alıyorsun, gitmiyor. Gerçi bunu çok tam dediğim tezatı bir ince bir atış yapıyorum ama <laughs> bu şey değil arkadaşlar. Örnek değil. Örnek teşkil etmiyor. Burada şimdi FV 45'i gördüğünüz gibi çok ince bir atış yaptım. Burada 1259'u vurdum. Bu atışları yapamıyorsunuz genelde. Bu tezat bir durum oldu. Yani çok karşınıza çıkacak bir durum değil açıkçası. Ne oldu FV'nin can puanı? Öldü bakın şu anda. Adam bir anda 300 cana düştü. Yani bunu yaptığınız zaman içinizin yağları eriyor. 183 o keyfi veriyor sizlere ama genelde yapamıyorsunuz, onu söyleyeyim. Denk getiremiyorsunuz genelde. Şimdi ortada kaldım. Takımım çok alakasız. Yani ne sağdan bastılar, mediumlar kaçtılar. Yani başın başında korkak yazdım onları gördüğünüz gibi. Koşu koşu bizim yanımıza geldiler mediumlar. Ben mediumlara destek vermeyi planlıyordum. Yanıma muhtemelen bir kişi daha gelirdi. Her türlü mediumları keserdik orada. Ne oldu şimdi? Mediumlar basamadı. Geri geldiler. Adamların mediumları geldi. Böyle ortada saçma salak bir durumda kaldık açıkçası. Ben oradan leopar çıkacak mı diye bekliyorum. Adam gösterip gösterip vermeyen tiplerden çıkmıyor oradan. Hala bir umut içinde acaba çıkar mı? İnsan heyecanlanıyor çünkü altında 183 var. Karşıda Leopard 1 var. Ne kadar o ihtimal düşük olsa da bir heyecanlanıyorsun. Bir umut bekliyorsun. Ama adam çıkmadı oradan. Dedim bari şu TLDB'ye bakayım. Önce AP'deyim çünkü arada şey vardı. Şimdi aradaki şeyler gittiği için tekrardan H'ye geçtim. Güm 1385. Temiz abi işte. Bu keyfi aldıktan sonra gerisinin önemi yok. 2 atış yaptım. 2644 hasar. 2 atış abi. Bunu medium'da yapmaya kalksanız yani 8-9 atış falan yapmanız gerekiyor. Bazı insanlar da bu yüzden seviyor abi. Medium uğraştırıyor böyle. Sürekli oraya gitmen lazım, buraya gitmen lazım, oradan rakibe vurman lazım. Rakip sana baktığı zaman pozisyon değiştirmen lazım falan. Ben bunları seviyorum. Ben bunları yapmayı seviyorum ama birçok insan sevmiyor. Hop 1206, 3 atış 3850 hasar. Ben seviyorum ama birçok insan da abi ben vurdum mu oturtacağım, bekleyeceğim, sakin oynayacağım. Adam geldi mi de koyacağım, adamı diğer tarafa yollayacağım diye. Bunu seven kitle zaten hala 183'ü bu kadar oynanmasını sağlayan kitledir zaten arkadaşlar bunlar. 1625 abi, daha ne olsun. 1625. 4 atış yaptım, 5475 vurdum. Tabii bu maç her zaman denk gelmeyecek böyle bir şey size. Denk gelmediği zaman olacak. Başın başına spot yiyeceksiniz. Bir anda 300-400 cana düşeceksiniz. Attığınız hash 400-500 vuracak falan filan. Ama denk getirdiğiniz zaman da gördüğünüz gibi 4 maç 4 atışta 5400'ü vurabiliyorsunuz. 5 atışta 6.5K'larda vurdum da Leopard can puanı azdı diye maalesef denk gelmedi. Ama artık ben keyif almıyorum arkadaşlar. Keşke eskisi gibi olsaydı. Ben bir medium oyuncusu olarak eski 183'ün hala geri gelmesini istiyorum.
Ya, kodum otursun abi, dağılımı azıcık iyi olsun ya. Eski 183 OP bir tank değildi. Güzel bir tanktı. Gereğinden güzel miydi olabilir ama OP kıvamında olmadı. Sheridan kıvamında olmadı açıkçası. Yani keşke eski hali olsaydı. 5811 hasar yaptık. Son maçımızda FV 4202 ile. Bayağıdır videosunu koymadım. Hala keyifle oynadım. Çok sevdiğim, özellikle hash mermisi sayesinde DPM'in böyle dibine kadar keyif alabileceğiniz bir tank FV 4202. Pek tercih edilmez. Bu tank oyunun en eski tanklarından bir tanesi. En eski olmasına rağmen hala en az tercih edilen medium tank arkadaşlar. Bilmiyorum tipinden mi ya da serisinden mi? Aslında serisi kötü bir seri değil. Oynayan oyuncular kötü olabilir ama aslında Cromwell'de olsun, Comet'te olsun güzel tank. Gerçi Comet'ten sonrası güzel değil. Centurion 1 kötü bir tank arkadaşlar. Centurion 1'i sevmiyorum. Centurion 7.1 güzel bir tank ama. Sadece seviye 8. seviyesi sırıtıyor. Onun haricinde serisi, hatta güzel değil, serisi OP var ya. Comet OP bir tank yani. Dehşet bir DPM var. Ben Comet'le çok ciddi hasarları yapmıştım zamanında. Ya da bilmiyorum çok çirkin bir tank olmasından kaynaklı mı tercih edilmiyor ama tercih edilmiyor bu tank. Ben tercih ediyorum kesinlikle. İsteyenleri de tavsiye ediyorum, öneriyorum. Tabii ki belli bir, bu da Leopard 1 gibi olsun, ne bileyim bir M48 gibi olsun. Belli bir birazcık bilgi birikim gerektiren bir tank. Troll bir tank. Niye gövdesinden sektiriyor bu tank? Kafasından sektirmiyor şimdi, öyle bir şey var ama birçok oyuncu gövdenizi atıyor, atmaya devam ediyor. Bu oyunda birçok insan hala noob kıvamında, hala yeni gelenler var. Bu yüzden FV4202 hala çok troll bir şekilde atışlar sektirebilir. Bunun haricinde eğer H mermiyi, H demişim bu arada, H mermiyi denk getirebilirseniz gerçekten güzel damage'ler verirsiniz. Bu maçta örneklerini göstereceğim sizlere. Şu an AP attım, yani APCR attım. Ya tabii H merminin şöyle bir dezavantajı var. Delemeyeceğiniz durumlarda, mesela APCR mermiyle delemeyeceğiniz durumlarda daha fazla delen bir merminiz yok. Bunun bir diğer topu da var arkadaşlar. Heat atan bir topu da var ama tavsiye etmiyorum. Bu tank H'siyle keyifli gerçekten. Denk getirdiğiniz zaman DPM ile beraber çok ciddi hasarlar verebiliyorsunuz. Denk getiremediğiniz zamanlarda çok komik hasarlar verebiliyorsunuz. Böyle 29, 30, 40, 50 falan, ondan geriye sayıyor oğlum 19, 8, 7. Ben bile hala denk getiremiyorum ki bu maçta da örneğini göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi orta noktaya geldik, birazcık zorluyoruz. Bu adama niye H atmıyorum? Sheridan ne kadar bir light tank olsa da boşluklu zırhı çok fazla var ve H yemeyen bir tank yani. O yüzden Sheridan'a H denemeyin. Pişman olursunuz, öyle söyleyeyim. Bu yüzden saçma sapan bir tank bu Sheridan. <laughs> H yemeyen light tank. Gerçi birkaç tane daha var düşük seviyelerde örneği ama. Bakın abi 29 vurdu. Az bir şey açığı kaybedince çok komik hasarlar veriyorsunuz. Bu yüzden Dümdüz olması gerekiyor tankın. Özellikle Yaka 100 gibi tankın dümdüz olması gerekiyor. <clears throat> Dikkat edin bu tarz durumlarda. Arkadan gelmişler bu arada. Artık sağ tarafa basmamız lazım. Sağ tarafa bitirmemiz lazım ki arkadan gelenler bizi iki arada bir derede bırakmasın. Bu tarz durumlarda risk alın. Basın abi, yapacak bir şey yok. Çünkü arada kalırsınız. Şimdi baktım, önce şu şeridini bir çekeyim. Karşımda E75 var. Kendimi saklarım en azından bu tarz durumda. E75'e troll bir tip belli. <laughs> Onunla ilgilenmeyeyim derken aslında burada yaka yüzü arkadan şey yapacaktım ama vazgeçtim. Bakın 465 yapıştırdım burada 465'i H ile beraber. Önünü döndüğü için şu anda pek vuramayacağım. Kendim biraz daha farklı bir noktaya alacağım. Yaka yüzü bitirmek istiyorum çünkü burada. Asıl amacım yaka yüz. Burada delebildim mi? Göremedim kaç vurduğunu. T95 niye deniyorsun abi bana ya? Ben sana atmayacaktım. Ben yaka yüzü atacaktım. Yaka yüzden sonra tamam tercihim sen olacaktın ama şimdi döndü burada. Sanki bana yetişebilecekmiş gibi bana doğru geliyor. Bakayım arkadan aynen bana geliyor. Şu an yaka yüze bir tane H atayım dedim. Ama arkadan da T95 geldiği için arada kaldım böyle, vuramadım. Yine komik bir hasar yaptım. Dedim ulan T95 benim dengemi bozdun. Tamam sana geliyorum abi. Sana gelmeyecektim ama şu anda sana geliyorum. Bir tane paletin atacağım burada. Amacım delmek değil. Paletin attım. Rahat bir şekilde arkasına geçtim gördüğünüz gibi. Şimdi H'leri yapıştıracağım. Ne oldu T95? 390. Düşük çekti burada, ilginç. Daha fazla çekmesi lazım da. İkinci mermimiz 490 küsür çekti. Bir de yaktık, 550'ye kadar vurduk. Artık T95 ile ilgilenmiyorum. Can puanı bayağı bir az olduğu için artık iştahımı kabartmıyor böyle. Daha orada iştahımı kabartan full canlı IS-7'ler var böyle. Daha tatlı kıvamında böyle. Daha İskender kebap kıvamında IS-7'ler var. Var dedim, adam da öküz gibi çıktı bana burada. Yapıştırdı maşallah. Beklemiyordum burada o kadar çıkabileceğini. Çünkü bizim takım arkadaşlarım da arka tarafta. Neyse. Oo, sen de mi beni bekliyordun? Bu çok kötü oldu. O adamın ben var ya tam dedim beni alıyor. Allah'tan destek sundular. Çünkü şarjörlü tank. Ben vurana kadar adam iki tane mermiyi atabilir. Şimdi bakalım H'yi vurabilecek miyiz? Hop 452. IS-7'yi yan taraftan yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Denk getirebildiğiniz zaman. Açılı değildi orada. Güzel denk getirdim. Şimdi bu adam koşa koşa bana geliyor. Neyse burada hızını alamadı. Fazla gitti. 486 vurdum. Oo geldi bayağı yalnız. Neyse. Son atış boşa gitti. 6062 hasardayım. Bir tane daha H. 419, 419, 440, 450, 500 vuruyor abi tank. Güzel vuruyor. 6.5K'ya geldim burada gördüğünüz gibi. Bir tane vurdum. Burada denk getiremedim bakın. Burada hafif açılıydı. 208 denk geldi. APCR atmış olsaydım skill sebebiyle muhtemelen çekmiş olacaktım adamı. Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videolar devam edecek. Merak etmeyin. Şimdilik görüşmek üzere.